Hayır, Miran var okursun yani. Sallarsın şeyin dibine.
Onu okuyacağız, onu okuyacağız.
Onu okursun. Bunu okursun.
Ha, en son ihtimal.
Dere var orada.
Burada dere var, yalnız bu çözüm değildir. Şimdi dere önü bazen e, aşırı yağınca orada şişiyor.
Tıkanıyor mu?
Yani bu çözüm değil.
Bunu konuşuyorduk.
Aha.
Onu anlatıyordum. Ee, isterseniz size de arz edeyim.
Şu abi vardı bir şuradan benim evin altından geçiyor dedi.
Evet, evet.
Onu görüyorum.
Evet.
Ne yapacaksınız orayı nasıl geçeceksiniz?
Şimdi başkanım şöyle söyleyeyim. İlk başta yol kodunu bir okumamız gerekiyor orada.
Okudum.
Uygun mail var mı yok mu? Bunu tespit etmemiz lazım. Or e, şu e, Kahraman Park tabelasının bir on metre gerisinde bir binlik büz geliyor.
Binlik boru geliyor oraya, evet. Evet, biliyorum.
O binlik büz orada son buluyor.
Evet.
Mahalle içine girmemiş başkanım. Sadece şurada bakın yirmi metre ilerisinde de bir mazgalımız var. Onun içinde geçen gün temizlettirdim. Bir top, iki terlik, e, bir tane de yoğurt kabı çıktı. Mahalleye gitmiyor bu. Şimdi biz amacımız o binlik büzün olduğu yerden mahallenin sonuna kadar yüz üç sokağa kadar oraya kadar en azından buradaki o gün de gördük, şahit olduk. Buradaki en fazla yağmur suyunun biriktiği yer burası değil mi arkadaşlar?
Burası. Burası.
Burası.
Burası en çoğu nokta buradır.
Amacımız, amacımız ilk etapta e, evleri su bastırmamak.
Söyleriz onu.
Karar verme yetkisi yok ama öneri, önerirse.
Şimdi Mustafa abi, şimdi bak Mustafa abi, bak bu iki kurum arasında gider gelirse bu çok...
Hat orada son bulmuş. Mahallenin içine gelmemiş. Buraya kadar gelmemiş. Bizim amacımız ilk etapta beyefendinin dediği gibi ilk başta beş yüzlük borularla mahallenin içine kadar yukarıdaki yere kadar bunu bu, bunu getirmek ve bağlamak.
Tamam gidelim, onun içine bağlayalım.
Ondan sonra
Buradaki boru kaçlık? Hatta Binlik.
binlik olması lazım.
Binlik. Tamam.
Binlik, binlik.
Evet. Tamam. İyi.
Ona bağlamak. Ondan sonra bu çözüm olmazsa artık beyefendinin dediği gibi parkı yarıp e, buraya bağ Açık kanal usulüyle geçmek zorundayım.
Açık kanal. Tamam. E, aynı gene oraya verdiğimizde abi benim yerden geçiyor diyor. O ne olacak?
Ya bu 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 bu
Şimdi biz, biz ne yapacağız müdürüm?
Dur bir dakika. Heh.
bu bu, bu geçici bir çözüm ama bunun arkasında bunun arkasında biz orman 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 bölge müdürlüğüne orman bölge müdürlüğüne yazışmaları devam ettireceğiz.
Yani sen birini kurtarıyorsun, birini öldürüyorsun. Nasıl olacak?
İlk ilk amacımız ormandan gelen suyu nasıl kesebiliriz konuştuk.
Evet sonra. Tamam.
Önünde de karayollarına ait bir nokta varmış. Onun tahliyesi açısından da Karayolları Bölge Müdürlüğü'yle görüşeceğiz. Tahliye ettirmemiz lazım. İstimlak sınırları içerisinde vatandaşın sundurmalı bir garajı gibi bir şey var. En yakın oradan bağlantı yapabiliriz.
Geçen hafta burada bir e, fazla yağıştan dolayı evlere su bastı. Şu anda da zaten bugün geleceğimiz arkadaşlara söylemiştik. Teknik ekip geldi. Çözümler nasıl olur? İki aşamalı bir çözüm. İlk önce hemen buradaki sıkıntıyı gidermek. Uzun vadede ormandan e, karayollarına yazışmalar yaparak kalıcı bir çözüm yapmak için teknik ekip hemen çalışmaya başlıyor. Haftaya salı günü burada, ekip burada ve e, bu sorunu gidermek için elinden gelen her şeyi yapacaklar. Vatandaşlar da zaten dinlediler bizi. Bir konuda anlaştık. Şu anda da Kaymakam Bey'e giderek biz resmi kurumlara yapacak olduğumuz yazışmalarda onlardan destek isteyeceğiz.
Geriye basıyor diyorlar. Çok geliyor buradan diyorlar.
Oradan çok geliyor.
Sadece şunu çalışacağız buraya.
Şimdi onu iptal edeceğim zaten. Parsellerdeki gelen dereyi e, karşı tarafa almaya çalışacağız ya yol kenarına, orman sınırına.
Şimdi o kendisi döküldüğü yerde de sorun var.
Hani ona dönmesin. Fıstık gibi de gider yani bence. Arkası basınçlı su gelince nereye gidecek? Benim aklıma su gitti.
Ee, geçen hafta çok ciddi bir sel yağışıyla karşı karşıya kaldık. Ee, bunun çözümü önerilerini arıyoruz. Resmi kurumdaki ASAT yetkililerimiz de burada. Devlet Su İşleri yetkilileri de buradaydı. Ee, en fazla suyun e, toplandığı noktada e, e, yağmur suyu bacasının olmadığını e, tespit ettik. E, amacımız bu GATAP'ın önceden yapmış olduğu yağmur suyu hattını devam ettirip en azından ilk etapta mahalleliği bu su baskınlarına karşı e, tedbirlerini e, alarak, yani beş yüzlük borularla, koruge borular döşeyerek yağmur suyu hattını e, ileri seviyeye götürmek e, ve baca sayısını arttırmak. E, daha sonrasında da ormandan gelen o resmi kurumlarla yazışma yaparak ormandan izin almak suretiyle orman kenarındaki e, şevli olan alandaki suyu toplayıp e, denize kadar ulaştırmayı hedefliyoruz. İlk amacımız bu.
Bu şeylerini bir e, ana noktalarını bir görelim, ona göre yorum yapalım.
Yok, değiştirmiyor. En azından onları bir çevirmemiz lazım. Bak şu duvarın içinde. Burada çöp var mı? Ha, buradan gidiyor. Ama şimdi bak duvarın içinde, duvara kadar bak.